Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bu videomuzda birkaç tane çıkmış soruyu çözeceğiz inşallah. Ve canlı derslerde sınava kadar bu şekilde videolarımız devam edecek. Öncelikle yirmi bir Ocak iki bin on yedide girilen son sınavdan birkaç tane soru örneği çekmek istiyorum size. Birinci sorumuz, da'a fiilinin cemi müennes gaibe kalıbı aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle bu soruyu yapabilmek için mazi fiil çekiminin ezberimizde olması lazım arkadaşlar. Ve eğer bu çekim bizim ezberimizde ise saniye ile yapabileceğimiz bir soru bu. Ezberimizde değilse de bir iki tane pratik yolu var bunun. Özellikle şunu göstermek istiyorum ben size. Cemi müennes gaibe diyorsa ben bunu sonundaki nundan anlamalıyım. Çünkü cemi müennes gaibelerin sonunda nunun nisve denilen bir e, nisve nunu vardır. Yani mesela örnek verecek olursak yensurne, yezhebne, yeclisne, yedhulne, bu şekilde fiiller cemi müennes gaibede hep böyle gelir. O zaman sonunda nunun nisve arayacaksam bir defa A şıkkını elemem lazım. Daha sonra sonunda vav nun var. B şıkkını da elemem lazım. Sonunda y'nun olan E şıkkını da elemem lazım. Sonunda yine vav nun olan D şıkkını da elemem lazım. Deavne dediğimiz yensurne kelimesine benzeyen veya yezhebne kelimesine benzeyen C şıkkı benim doğru cevabımdır arkadaşlar. İkinci sorumuzda devam ediyoruz. Yukarıdaki tabloda boşluğa hangi iki fiil gelmelidir demiş. Öncelikle tablomuzu bir inceliyoruz. Bizden e, müzekkerleri vermiş, bizden müennesleri istemiş. Vefe fiilini vermiş. E, bunun müfredini, tesniyesini ve cemisini vermiş ve bizden bunun müennesini istemiş. Öncelikle müfretin müennesini getirebilmem için arkadaşlar, müfret olan kelimenin müennesine bir t'nin bitişmesi lazım. Yani e, cezimli bir t'yi aramam lazım benim. Dolayısıyla B şıkkını elemem lazım. Çünkü B şıkkındaki T esreli, bunu elerim. E şıkkını da elemem lazım. Şöyle elediklerimizi işaretleyelim bir saniye. E şıkkını elerim. B şıkkını da elerim. Çünkü ben müennes dediği için, müfret müennes dediği için cezimli bir T aramak zorundayım. Daha sonra devam ediyoruz. Vefet diye bir kelime gelemez. İki tane sakin harf yan yana gelemez arkadaşlar Arapçada. Dolayısıyla bu şıkkı da eledim. Şimdi geriye bana iki tane şık kaldı. Vefeyet mi yoksa vefet mi?
Şimdi örneğimize bakalım. Örneğimizde vefe bir nakıs fiildir. Yani sonundaki harf illetlidir. Sonunda illetli bir Y harfi vardır. Arkadaşlar illetli harfler müenneslik t'sine bitiştiği esnada düşerler. Düşmeleri gerekir. Aynı rame, ramet gibi. Örneğime bakıyorum. Vefeyet bunu yapamam. Y'nin düşmesi lazım. O zaman geriye bir tane şıkkım kalır. Doğru cevap Denizli arkadaşlar. Yani böyle bir iki tane pratik yol bilirsek aslında e, soruları kolay yaparız. Benden müenneslik t'sini istiyorsa o zaman nakıs fiilin son harfinin düşmesi gerekir. Doğru cevap Denizli'dir. Şu an kolay olan sorularla devam ediyorum arkadaşlar. Beşinci soruya baktığımız zaman bize demiş ki Medinetün kelimesinin ismi mensubu aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle ismi mensup dediğimiz şey arkadaşlar bir yere aidiyet bildiriyordu hatırlayacağımız üzere. Ee, Emsilede Nasriyyun kalıbıdır ismi mensup kalıbı. Yani ismi mensup dediğimiz zaman sonunda şeddeli bir y arayacağız. Sonunda şeddeli bir y. Aynı Buhariyun, Nursiyun gibi sonunda şeddeli bir y aramamız gerekiyor. Şimdi bakıyoruz. <clears throat> Medineti kelimesinde sonunda e, T ile bitmiş. Bunu eliyorum. Daha sonra yine C şıkkını da eliyorum. Mudunetün diye bir kelimenin sonunda zaten ismi mensubun e, şeddeli y'si bile yok. A şıkkını da eliyorum. Cevabım ya mediyyün ya da medeniyyün. Şimdi mediyyün kelimesine baktığım zaman kökü eksik, nun harfini buraya hiç almamış bile. O zaman benim doğru cevabım arkadaşlar, hiç düşünmeme bile gerek yok. Doğru cevabım Denizli medeniyyün olması gerekir. Altıncı soru ile devam ediyoruz. Bir cümle vermiş bize ve demiş ki bu cümlede kaç tane fail vardır? Fail konusunu altıncı ya da yedinci ünitede işlemiştik. Şimdi demiştik ki fail fiilin olduğu yere gelir. Bunun için faili bulabilmem için öncelikle fiilleri bulabilmem lazım. Bakalım, merrat fiildir. Dolayısıyla yanındaki faildir. Bir. Mete fiildir. Yanındaki tabip yani öldü derken doktor öldü. Yine faildir. İki. C E fiildir. Yanındaki sadikani bunun failidir. Arkadaşlar üç tane fiilim var ve benim üç tane failim var o zaman. Bunun cevabı bu kadar. Fail diyorsa fiil arıyoruz.
Yedinci sorumuzda aşağıdaki fiil ve mimli mastar eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Hatırlarsanız sekiz tane mastar çeşidi görmüştük. Bunlardan bir tanesi de mimli mastardı. Mimli mastarlar sülasilerde ya mef'ilun ya da mef'alun vezni üzere gelirdi. Ee, mezitlerde nasıldı? Mezitlerde başına dammeli bir mim gelip sondan bir öncesinin üstün olmasıyla yapılırdı arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız çok açık bir şekilde ortada. Ama buna gelmeden önce ben tek tek maddeleri incelemek istiyorum. Yescudu mef'ilun babından yapılır mı? Bakalım. Mef'iluna girdirirsem mescidun. Evet, buradan yapılır. Doğru. Ye'idu fiilim mef'ilun babından yapılır mı? Bakıyorum. Mev'idun. Evet, yapılır. Yerkebu fiilim orta harfi feta olduğu için mef'alun vezni üzere yapılır mı? Merkebun. Evet, yapılır. Daha sonra yektubu. Yektubu fiilimin orta harfi ötredir ve mef'alun vezni üzere yapılır mı? Mektebun. Evet, yapılır. Ama arkadaşlar hatırlarsanız sülasilerde sıkıntı yok. Burada verdiği sülasilerin hepsi doğru. Demiştik ki mezit olan fiillerde başına dammeli bir mim getirilir ve sondan bir öncesi üstün yapılır. Ama burada esre yapmış. Aslında müstef'alün olması gerekirdi. Cevabımız Edirne'dir. Yanlıştır. Yani mezit bir fiilin mimli mastarının başına dammeli bir mim, sondan bir öncesinin de üstün gelmesi gerektiğini bilirsek bu soruyu çok rahat bir şekilde yaparız. Sekizinci sorumuzda aşağıdaki altı çizili şibih fiillerden hangisi amel etmemiştir demiş. Ee, şibih fiiller hatırlarsanız kendisinden sonra gelen kelimelerin harekesine etki ediyordu arkadaşlar. Kimisini ötre yapıyordu, kimisini e, üstün yapıyordu. Şimdi biz burada neyi arayacağız? Eğer ki şibih fiil nedir, neyi ne yapar, harekesini ne yapar bilmiyorsanız cevabımız çok basit. Bunun pratik bir yolu var. Yani kısacası ötre ve üstünün dışında bir şey arayacağız. Bakıyorum. Emuncizun entüm e, vadeküm derken vade yapmış. Buna etki etmiş. Mesrukun kitabühü derken ötre yapmış. Faili olarak ötrelemiş. E'ataytüke reise, reise yapmış, üstünlemiş. En aşağıya bakalım. Memnuhun caizeten derken yine aynı şekilde üstünlemiş. Ama şimdi D şıkkına bir bakalım arkadaşlar. D şıkkında, sekizinci sorunun D şıkkında saburun kelimesi şekurun kelimesiyle gelmiş. İşte burada bir sıfat tamlaması var.
Yani hareke bir sonraki kelimeyle aynıysa, saburun şekurun gibi, ikisi de elif lam takısı almama konusunda birbiriyle eşitse, ikisi de cinsiyet konusunda birbiriyle eşitse, ikisi de e, sayıda birbirine eşitse, o zaman burada bir amel söz konusu değil, burada bir sıfat tamlaması söz konusu. Dolayısıyla cevabımız Denizli'dir. Dokuzuncu sorunun cevabı da e, çok saniyeyle yapacağınız, yani böyle birkaç saniyede eğer ki o kalıbı biliyorsanız birkaç saniyede yapabileceğiniz bir soru. Cehvera fiilinin muzarisi aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle cehvera fiili bakıyorum kaç harften oluşmuş? bir, iki, üç, dört harften oluşmuş. O zaman bu rübai mezit bir kalıptır. Rübai mezidin zaten, pardon, rübai mücerret bir kalıptır. Rübai mücerretin zaten bir kalıbı vardı arkadaşlar. Dehrace yüdehricu. O zaman cehvera yücehviru derim ve doğru cevabım Adana'dır dokuzuncu soruda. Yani dehrace yüdehricu dehraceten ve dihracen, bunu ezbere biliyorsak, bu ilk ünitenin konusuydu. Dehrace yüdehricuysa harekeleri uyduruyorum. Cehvera yücehviru şeklinde fiilimi getiriyorum. on üçüncü sorumuza bakalım. on üçüncü soruda aşağıdakilerin hangisinde nüdbe bulunmaktadır diyor. Nüdbe ne demekti nüdbe? Öncelikle kısaca bir onu hatırlayalım. Nüdbe duyulan bir acıdan ve bir sıkıntıdan dolayı ah vah etmekti arkadaşlar. Adı üstünde ah vah etmek diyorsam başında bir va arayacağız, sonunda da bir h arayacağız. Doğru cevabımız Ceyhan. Bunun cevabı bu kadar. Çok açık bir şekilde gelmiş bunun cevabı. on beşinci sorumuz da kolay bir soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde münada, bakın münada dediğim şey nida edatından sonra gelen şeydir. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde münada nekrayı gayrı maksude gelmiştir? Nekrayı gayrı maksude demek, yani belirsiz demek, yani tenvinli demek. Birinci şıkkıma bakalım, A şıkkına. Ya Nuhu, ya nida edatıdır, Nuh münadadır. Ama Nuh belli bir insandır. Kastettiğim kişi özel isim olduğu için marifedir, nekra değildir. Allahümme malikel mülk. Ee, ey mülkün sahibi Allah'ım derken yine kastettiğim zat bellidir. E'ye bakalım, ya raculü derken bakın tenvin yok. Tenvin yoksa ben bunu marife kabul ederim. Daha sonra yine burada ya Resulallah derken Allah'ın Resulü yine marifedir ve belirlidir. Ama ya saikan derken arkadaşlar nekra demek zaten belirsiz gelen demek. Belirsiz olduğunun en büyük işareti de o kelimenin tenvinli gelmesidir. Nida edatından sonra tenvin geliyorsa orada münada nekrayı gayrı maksudedir.
on dokuzuncu sorumuza bakalım. Mana bilmenize hiç gerek yok bu soruyu çözebilmeniz için. Diyor ki böyle bir cümle vermiş bize. Aşağıda, e, yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere uygun bir fiil getirin demiş. Öncelikle ben bu cümlenin manasını bilmiyorum. Ama bana şurada bir işaret var. Küm diyor. Yani dönün demek istiyor. Menzilinize dönün. Ama küm ifadesinden anlıyorum ki burada çoğul erkekler var. Dolayısıyla udne birinci soruyu çözerken demiştik ki çoğul kadınların bir göstergesidir. A şıkkını eliyorum. Udi derken yine ya bir kadının bir kadından bahsettiğini gösterir. Bunu da eliyorum. Yehudne aynı şekilde ne bir kadı çok kadınlardan bahseder. Bunu da eliyorum. Uttünne, tünne de aynı şekilde bayanların bir göstergesidir. Ama udu derken vav veya vavnun hatırlarsanız bazı yerlerde cemi müzekker erkeklerin göstergesidir. Yani vav veya vavnun varsa orada çok erkekler vardır. Küm de aynı şekilde çokluk bildirir ve müzekkerlik bildirir. O zaman buraya en çok yakışan udu'dur arkadaşlar. Bu soruyu çözmek için mana bilmemize hiç gerek yok. Sadece böyle bir takım teknik bilgilerden yola çıkarsak Allah'ın izniyle daha kolay yapacağımızı ümit ediyorum. yirminci soruyu da yapmak gayet kolay olan sorulardan bir tanesi. Tuyurun, burada bir kayma olmuş. Şurada run olması gerekir. Tuyurun kelimesinin ismi tasgiri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ismi tasgir diyorsak birinci harfimiz ötreli, ikinci harfimiz üstünlü olmak zorundadır. Dolayısıyla Tayrun'da ötreyle başlamamış. Denizli'de tuyurun derken ötreyle başlamış ama ikinci kelimemiz üstün değil. Ceyhan'a bakıyorum, tairun derken ötreyle başlamamış. Tuyurun derken zaten kelimenin kendisi tuyurun ama tüveyratun bakalım nusayrun kalıbına benziyor mu? Benziyor. Yani birinci kelimem ötre, ikinci kelimem üstün, ondan sonra da sakin bir ya gelmiş. Dolayısıyla bu, bu soruyu yapabilmek için arkadaşlar ilk harfimin ötre, ikinci harfimin üstün, ondan sonra da sakin bir ya'nın gelmesini arıyorum. İsmi tasgir diyorsak doğru cevabımız Adana. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.